Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ee, Sayın Bakan, öncelikle bütçenizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ben de geçtiğimiz gün İstiklal Caddesi'nde meydana gelen terör saldırısında yaşamını kaybeden yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Terörü ve teröristleri de yol veren ve her türlü terörü lanetlediğimi de burada bir kez daha ifade etmek isterim. Sayın Bakan, ikinci kez yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi ikide Adalet Bakanı oldunuz. Ee, ilk soru önergemi on dört Şubat iki bin yirmi iki tarihinde size göndermişim. Yasama faaliyeti yürüten bir milletvekili olarak otuz bir on iki bin yirmi iki tarihine kadar sekiz buçuk aylık sürede toplamda kırk soru önergesi sunmuşum. Sayın Bakan, bir tanesine dahi yanıt vermediniz. Bizler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama faaliyeti yürüten ve vatandaşlarımızın bize gelen şikayetlerini ve taleplerini ve bu konuda yapılması gerekenlere ilişkin ne yapabiliriz? Elimizde kalan tek denetim mekanizması soru önergesi ama maalesef bakanlığınız süresince şu elimde bulunan kırk soru önergesi Sayın Bakan, kırk soru önergesi yaklaşık bin küsur soru sormuşum. Bir tanesine daha cevap vermemişsiniz. E, milletvekillerinin soru önergeleri neden yanıtlanmıyor? Yoksa milletvekillerini muhatap olarak görmüyor musunuz Sayın Bakan? CİMER'den başvuruyoruz. CİMER'den şu cevap geliyor. Siz milletvekilisiniz, soru önergesiyle talebinizi ve sorularınızı yöneltebilirsiniz diyorlar. CİMER'den cevap bu ama bu soru önergelerine hiçbir yanıt sizden gelmiyor. Sayın Bakan, soru önergelerimizdeki birkaç hususu buradan iletmek isterim. Öncelikle cezaevlerinden çok sayıda mektup geliyor. Sağlık hakkı ihlalleri, eğitim hakkı ihlalleri, cezaevi koşullarının e, gerçekten zor olduğuna ilişkin, beslenme hakkı ihlallerine ilişkin sayısız mektup alıyoruz. Ve bu mektupları da doğal olarak tabii ki Adalet Bakanı olarak size soruyoruz Sayın Bakan. Mesela vatandaşın bir tanesi Vezirköprü M tipi cezaevinde diyor ki sıcak suyumuz günlerdir akmıyor, aksa bile çok kısa süreli ve hiçbirimiz sıcak suyu kullanarak duş alma, en temel temizlenme ihtiyacımız dahi yerine getiremiyoruz diyor. Kayseri İki, iki nolu T tipi ceza infaz kurumunda diyor ki elektrik faturasını ödeyemediğimiz için elektriğimiz kesildi, koğuşumuzda elektrik kullanamıyoruz diyor. Yine başka bir cezaevinden, Kocaeli cezaevinden diyor ki yemekler çok az, aç yatıyoruz, zayıfladık ve beslenme eksikliğine dayalı çok sayıda hükümlü arkadaşımız hastalanıyor ve ciddi rahatsızlıklarla baş etmek zorunda kalıyor diyor. Yine Sayın Bakan iki bin yirmi iki yılında İlk sekiz ayda cezaevlerinde kırk üç kişi yaşamını yitirmiş. Buna ilişkin sorularımızı soruyoruz. Neden yaşamını yitirmiş? Bunda cezaevi koşullarının etkisi var mı? Neden eğer yaşamını yitirecek bir rahatsızlığı varsa tahliye edilmemiş ya da infaz ertelenmemiş diye soruyoruz. Yok. Ceza, e, iza, ida, cezaevleri idare ve gözlem kurullarının bir sürü sorunlar bize geliyor ama cevap verilmiyor. Sayın Bakan, bugün daha iki tane mesele geldi. Şerife Sulukan, İzmir Menemen R tipi cezaevi, yüzde seksen dokuz engelli raporu var. Beynine pıhtı atması sebebiyle felç geçirmiş. Buna rağmen cezaevine alınmış. Ciddi ilaçlar kesintisiz kullanması gerekiyor. Cezaevinde epilepsi nöbeti geçiriyor. Nöroloji uzmanı cezaevinde kalamaz diyor. Hala adli, adli tıptan sonuç bekleniyor. Yine Elif Özkan, Kahramanmaraş Nurhak'ta ikamet ediyorum diyor. Eşi Ağrı Doğu Beyazıt T tipi cezaevinde ve bir yıldan beri dört çocuğu babasını göremiyor ve kendisi eşini göremiyor. Çünkü El, e, Kahramanmaraş'tan Doğu Beyazıt'a gidecek maddi imkanları yok. Bunun gibi sayısız hükümlü yakını annesini, çocuğunu, evladını, babasını bir yıl aşkın süredir görmüyor ama nakil taleplerinde maalesef sizler görmezden geliyorsunuz Sayın Bakan. Ee, Sayın Bakan, bugün e, Anayasa Mahkemesi'nden Anayasa Mahkemesi'nden bir karar çıktı.
Sayın Karaca, lütfen toparlar mısınız?
Dedik Anayasa Mahkemesi bugün gerekçeli karar yayınlandı. Cezaevinde kalması e, doktor raporuyla mümkün olmadığını kanıtlanan bir e, hasta hükümlünün e, tahliye edilmedi, cezaevinde vefat etmiş maalesef. Buna ilişkin diyor ki Anayasa Mahkemesi, ölenlerin yakınları bakımından ileri sürdükleri insan onuruna bağdaşmayan muamele yasağı ihlal edilmiş. Umut ediyorum ve diliyorum ki cezaevinde bu tür rapor olan mahpusların bu Anayasa Mahkemesi kararıyla bir an önce infaz erteleme kararlarının verilmesidir Sayın Bakan.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Karaca. Teşekkür ediyorum.